Değerli yatırımcılarımız, şu an Muratlı Kazımdirik Mahallesi'ndeyiz. Her taraftan imara bitişik. Mahalleye 340 metre mesafesi olan küçük sanayinin dibinde, büyük sanayinin yine dibinde yine size muhteşem bir projemizle karşınızdayız. Bu projemiz 49 dönüm arazi üzerinde 164 parsel olarak yapıldı. Allah'ın izniyle burada muhteşem bir satış, muhteşem bir kampanya başlattık ve şu ana kadar 11 adetini daha 3 tanesini Kanada'daki ofisimiz sattı. 10 tane de geçen hafta bir grup aldılar. Böyle bir fırsatı tekrar elinize geçiremezsiniz. Bir tarafımızda konutlar. Konutlara tam 340 metre mesafede. İmarın dibinde. Yani şeyde değil, yani imarın dibinde yerimiz. Yani imarın dibinde dedim, bitişiklerimizin hepsi imarlı. İnanıyorum ki biz buradan her zaman kazandırdığımız gibi binlerce aileye, binlerce hikayeler yazdığımız gibi işte Murat'ta da bu 164 parselle yeni hikayeler inşallah oluşturacağız.